Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, protokolün kıymetli üyeleri, Kahramanmaraş'ımızın dört bir yanından tabii ki kıymetli muhtarlarımız da, kıymetli misafirlerimiz, tekrardan hoş geldiniz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli protokol,
Bismillahirrahmanirrahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. سمعنا وأطعنا غفران. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Çok teşekkür ediyoruz. Açılış konuşmalarını
Şubat depreminden dolayı hayatını kaybetmiş tüm deprem şehitlerimizin ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah. Rabbim geride kalanlarına sabırlar versin. Depremden dolayı yaralı olarak kurtulmuş tüm kardeşlerimize Yüce Rabbimden şifalar diliyorum. Tüm ailelerine, tüm Kahramanmaraş halkına ve ülkemize geçmişler olsun diliyorum. Dilerim Rabbimden bir daha böyle acıları yaşamayız. Değerli dostlar, bugün burada bulunmamızın sebebi özel gereksinimli bireyler için akülü araç organizasyonudur. Özel gereksinimli kardeşlerimiz bizler için ayrı bir değerdir. Onların hayatlarının kolaylaştırılması, onların hayata tutunmaları için bu akülü araçların özel gereksinim olduğu ilkesiyle merkezi Hollanda'da bulunan Katre Vakfımızın değerli yöneticileri, değerli bağışçıları ve çok değerli hayırseverleri orta ve Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizin ortak koordinesinde bu güzel organizasyonu oluşturmuş bulunmaktayız.
Belediye Başkanım, kıymetli protokol üyeleri, değerli misafirler ve çok kıymetli vatandaşlarımız.
Akülü engelli araba projemizin teslim törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıracak, onların günlük yaşamda özgürce hareket edebilmelerini sağlayacak çok anlamlı bir hayrı gerçekleştirmek için bir aradayız. Böyle bir iyiliğe vesile olmanın huzurunu ve mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Öncelikle <clears throat> bu projede yanımızda olan, desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Kahramanmaraş Belediye'mize huzurlarınızda en kalbi duygularımla teşekkürlerimi sunuyorum.
Vakfı Başkanımız, çok değerli ilçe başkanım, projemizin çok kıymetli koordinatörü, Gençlik Kolları Başkanımız, kıymetli dava arkadaşlarım, Muhtar Dernekleri Başkanlarım, muhtarlarımız, basın mensuplarımız, çok değerli Engel Dernekleri Başkanım, kıymetli özel misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bu güzel günde hepinizi gönüllerin buluştuğu bu anlamlı mekanda, Engelsiz Yaşam Merkezimizde ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biraz önce de çok değerli başkanımızın ifade ettiği gibi bugün burada dayanışmanın, paylaşmanın ve insan olmanın en kıymetli haline hep beraber şahitlik ediyoruz. Hollanda'da hizmet veren Katre Vakfı ile işbirliği içerisinde organize ettiğimiz 70 adet elektrikli motor, 10 adet akülü tekerlekli sandalye ve 80 adet medikal malzemeliği engelli kardeşlerimizle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. 6 Şubat depremlerinin ardından Kahramanmaraş'ımızda en çok hassasiyet gösterdiğimiz konuların başında özel gereksinimli vatandaşlarımız oldu. Bugün içinde bulunduğumuz Engelsiz Yaşam Merkezimiz bu anlayışımızın somut bir tezahürüdür. Burası umutların yeşerdiği, yalnız olmadığını hisseden her bir bireyin güç bulduğu bir yaşam alanı haline gelmiştir. Bizler için engelsiz şehir rampalarla değil, kalplerdeki engelleri kaldırmakla mümkündür. Bugün burada kurulan bu gönül köprüsü mesafelerin değil, iyiliğin güçlü olduğunu bir kez daha hepimize göstermiştir. Bu anlamlı desteklerinden dolayı Katre Vakfı Başkanımıza, Genel Sekreterine, hayırseverlerimize, yardım gönüllülerimize ve ilimizden programa destek veren Rumi Derneği Başkanı'na ve koordinatörümüze Kahramanmaraşlı hemşehrilerim adına bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum.
Bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak engelli bireylerimizin hayatın her alanında var olabildiği, üreten, paylaşan ve mutlu bir şehir için çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle yapılan desteklerin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Gerçekten burada bu desteklerde emeği geçen herkese, başta Katre Vakfı Genel Başkanımıza, koordinatörümüze, tüm kurumlarımıza, kuruluşlarımıza, Engelli Dernek Başkanımıza, tüm üyelerine, çok değerli misafirlerimize, aynı zamanda gerçekten bu iş için büyük çaba sarf eden çalışma arkadaşlarıma hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Bugün bizleri yalnız bırakmadığınız için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Çok
Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Başkanım. Başkanım.
Hayırlı olsun.
Sayın Başkanım. Ben Göksun ilçesinden geldim.
Hoş geldin.
Benim ayağım da kesik. Hastaneye ne gidiyor? Bunu niye götürüyorum başkanım? Benim aracım da yok.
Neyi?
Ayak kesik benim.
Göksun'a gönder. Tamam.
Ben başkanım sürekli yanınızdayım. Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Allah razı olsun.
Gönderiyoruz değil mi? Tamam. Siz gönderiyoruz. Merak etmeyin.
Furkan Başkan beni biliyor başkanım. Ben Göksun'un dermendir biliyor.
Eyvallah. Memnun oldum.
Seni ben önceden il başkanıydım başkanım.
<laughs> Evet, il başkanı.
Ben sana çok konuştum yani önceden.
Allah razı olsun. Hayırlı olsun.
Sürekli yanınızdayım ben başkanım.
Adamı düzeldim var.
Allah razı olsun. Hayırlı olsun.
Aylık 5000 lira alıyor.
Allah razı olsun.
Derman kartını kestiler.
Niye ki?
Sen.
Başkanım, ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Sizden ricamız bu engelli kardeşlerimizin tüm hepsini bir göreve götürüp hepsi aynı şekilde duyulursa daha güzel olur. Engelli kardeşlerimiz için daha fazla çalışma yapılmasını istiyoruz. Çünkü bulunduğum bölgede engelliye göre yani engelliyi tanıyan yok diye.
Baş üstüne yani bir eksiğin gediğin olursa da yardımcı olalım.
Yani Sayın Başkanım.
Arada da arayalım.
Evet başkanım, yani sağ olun, Allah razı olsun.
Baş üstüne. Arada arayın. Bunu da konuşalım.
Çalışıyor mu? Hepsinde abi.
Valla şimdi şöyle, onların bir alım koşulları var.